Yo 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 yo, hepinize selamlar, ben Egecan ve bugün sizlerle başlıktan da görebileceğiniz üzere Copenhagen Flames kapandı. Bu bir yatırım olabilir mi? Neden kapandı? Neler oluyor? Neler bitiyor? Ve ufak bir drama var arkadaşlar. Bu dramayı da sizlere anlatacağım. Fakat video geçmeden önce sponsorumuz demek isterdim. Fakat Skins Monkey ile daha anlaşmayı yeni imzaladık. O yüzden yüksek ihtimalle birkaç video sonra görürsünüz. Bu uzun zaman sonraki çekeceğim ilk sponsorsuz video olacak. Haydi videoya geçelim. <coughs> Hala da birazcık hastayım, o yüzden sizin bir tık daha kötü olabilir. Copenhagen Flames bildiğiniz üzere son yıllarda özellikle e, hala da e-sporda olabilmesi en büyük sebebi ve genellikle fokus olarak C S G O olan bir takım olarak hala da e-sporda olabilmesi en büyük sebebi yaptığı başarılar sayesinde sattığı oyunculardan kazandığı bonservis bedelliydi, bedelleriydi. Copenhagen Flames hiçbir zaman Heroic gibi, Astralis gibi, N I P gibi diğer İskandinav ülkeleri takımlarından daha yüksek izleyici kapasitelerine, daha yüksek sponsorlara veya daha yüksek görünürlüğe sahip olan bir takım değildi. Ve bu da takımın finansal olarak her zaman aslında bir sıkıntıda olduğunun göstergesiydi. Ve artık C S G O'da Copenhagen Flames son turnuvalarda yaptığı birazcık başarısızlıkla birlikte e, diyebiliriz ki ne yazık ki daha fazla oyuncu satamamaya ve böylece bu çark dönmemeye başladı. Ve aynı Heroic'te olan problem gibi Copenhagen Flames bu sefer yatırımcılarından ekstradan bir para alamadı ve ne yazık ki ve ne yazık ki Copenhagen Flames gibi çok köklü, çok sevdiğim takımlardan bir tanesinin gene tarihin tozlu sayfalarını gömmüş olduk ve kendileri dün bir Mayıs işçi gününde bankruptcy'lerini yani iflaslarını verdiler. Şimdi bu iflasın neden olduğunu zaten bahsetmiştik. Burada görebildiğiniz üzere ee, tüm statement'ı sizlere de göstereyim rahatlık bir şekilde görebilmeniz adına. Teker teker çevirmeyeceğim. E, direkt olarak translate'i sizlere göstereceğim. <clears throat> Çünkü teker teker çevirme kısmına girdiğimiz zaman bir tık yorucuya döndürüyor. Fakat böyle aşağı doğru birazcık sizlere gösterebilirim. Zaten burada fon bulamadıkları için tüm personelin işlerine son verdim. Son altı aydır sonucun gelmemesi için yorulmadan çalıştık ama ne yazık ki başaramadık ve bunun için çok üzgünüm. Sonunda bu benim sorumluluğum ve bu iş hale geldiği için kesinlikle bok gibi hissediyorum yazmış. Burada zaten problemlerinden yavaş yavaş bahsetmişlerdi. Gene finansal muhabbeti özellikle son altı ila dokuz ayı burada bahsetmişlerdi. Peki şimdi burada bir drama olacak. Siz takım içerisinde olduğunuz zaman, bir takımda çalıştığınız zaman takımdaki herhangi bir problemi daha iyi bilirsiniz. Kapanmalar, açılmalar, problemler, iyiler, kötüler ve bunun sonucunda da neler olacağını aslında takım içerisindeyseniz veya takım içerisinde arkadaşlarınız varsa siz daha erken bilirsiniz. En basitinden örnek veriyorum. Fireflux yeni bir transfer yapar, yeni bir sponsorluk alır. Benim doğal olarak orada arkadaşlarım olduğu için ben bunu öğrenirim. Veya sallıyorum Supermassive bir şey yapar. Orada arkadaşlarım olduğu için ben bunu öğrenirim. Aynı mantıkla düşünebilirsiniz. Bu sadece işin C S G O kısmı.
Peki ne oldu bu durumun üstünde? Kapandılar, çok üzüldük, iyi hoş, burada ayrıntılı olarak bakabilirsiniz. Twitter'ları falan buraya bırakacağım. Ama ana sebebini söyledik zaten. Gelir elde edememeleri ve diğer İskandinav ülkelerine göre daha düşük bir izlenme fan, e, kapasitesi olduğu için bunun da eksisini Copenhagen Flames en sonunda yaşadı. Şimdi ne oldu? Stickerlar arttı. Deli dehşet arttı mı? Arttı. Ben bunu dün Discord sunucumda söyledim zaten. Arkadaşlar elinizde varsa direkt satın. Üçüncü parti sitelerden alabiliyorsanız alın. Ben GamerPay'den gittim. Köpek gibi alabildiğim kadar aldım. Ve belli bir kar ettim. Zaten hatırlarsanız bin lira vardı. Bu bin sekiz yüz liralara kadar ulaştı. Kolay bir şekilde. Çünkü hani sadece elli euro mu ne attım ve ona rağmen çok büyük bir artış sağladı aslında. Ve benim için oldukça karlıydı. Şimdi şu anda alırım, alın, almalı mısınız, almamalı mısınız muhabbetine gireceğim. Şu anda almamalısınız. Sebebi şu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere bu bir hype'tı. Hype arttı, düştü, geri yükseldi ve geri düşecek. Ve normalde stickerların tanesi bence iki yüz liradan fazlaya satılmaması gerekiyor. Bu iki bin yirmi iki Antwerp için konuşuyorum. Siz bunu iki yüz liraya geri düştüğü zaman alabilirsiniz. Ama bu sticker gelir de iki yüz liraya düşmezse şu anda almanız bence kötü. Nasıl olsa Major geliyor. Bu parayı buna kitleyeceğinize örnek veririm. üç yüz liralık olan bir sticker'ın eğer siz altı yüz liraya iki ay içerisinde olacağına ulaşıyorsanız birazcık delüzyonellik var derim sizde. Ama onun dışında örnek verelim. Diyelim ki kapsül indirimine kapsül aldınız dört buçuk beş liraya. on liraya ulaşma ihtimali iki ay içerisinde daha yüksektir ve ikisi de iki x'e tekabüldür. Bu yüzden bu kadar yüksekteyken bunu almayın. Bu iki bin yirmi bir holo içinde derim, diğer her sticker içinde derim. Alımı yapmadan önce bakmanız gereken şey şu: bu hype nerede? Ben bu arada buralarda sattım. Dürüst olmamı isterseniz dört yüz liranın giriş-, girişlerinde sattım. Daha da artacağını düşünmüyordum ama ben gene de bir kar ettim. Mesela bu sticker'da gördüğüm üzere iki yüz elli liranın üstüne alınmaması gerekiyor. Bu sticker olur da düşerse, ki düşecektir. Çünkü her seferinde hype'lar yükselip ölüp yükselip ölüyor. C S, e, şeyi böyle oldu. Bazı şeyleri görmek bence çok zor değil. Şu anda alım yapmanızı önermiyorum. Satış yapmanızı öneriyorum. Elinize ne varsa çıkartın Copenhagen Flames ile alakalı. Elbet düşecek. Belki iki yüz elli olmayacak. Belki iki yüz seksen olacak. Ama gene ideal. En azından giriş fiyatlarına veya son fiyatlarına yakın olan şeylerden dursun. Peki şimdi yatırım konusunu konuştuk. Neden Copenhagen Flames konusunu konuştuk ve dramamıza geldik. Ve bu Valve'un yaptığı ve oyuncu stickerlarında çok büyük bir açıklık ve ben bunu daha önce hiç düşünmemiştim. Şimdi ne oldu biliyor musunuz? Floatly'nin haberine göre, burada kendisi zaten gösteriyor. Copenhagen Flames oyuncuları Bankruptcy yapmadan bir gün önce, yani Copenhagen Flames e, iflas etmeden, resmi iflas etmeden bir gün önce her oyuncu köpek gibi holo stickerlarını aldı. Hatta burada bir tane arkadaş ha ha şey Farlig'e sticker sattım diye tweet atmış. Ve bu ne kadar büyük bir problem olduğunu sizlere anlatmak istiyorum. Çünkü bu bildiğiniz borsacının veya çalıştığınız şirketin, diyelim ki Türk Hava Yolları'nda çalışıyorsunuz ve Türk Hava Yolları'nın bir ay sonra iflas edeceğini düşünüyorsunuz. Bu ne demek? Elinizdeki tüm borsa senetlerini elinizden çıkarmak demek. Tabi buradaki sticker mantığı borsadan farklı olduğu için bu sefer de stickerlar mass bir şekilde, yani yüklü bir miktarda alınmış. Bu sadece Farlig için değil, tüm Copenhagen Flames içerisinde olan kişiler, oyuncular tarafından yapılmış, abuse'lanmış ve karın, paranın tabiri caizse amına koyulmuş bir durum olmuş. Ve bunun en büyük problemi şu arkadaşlar. Zaten aşağıda da bir kişi yazmıştı. <coughs> Görebilir miyim bilmiyorum. Hatta burada görmüş olduğunuz üzere Allah. Farlig'de bir sürü alım satım gerçekleştiğini görebiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz üzere kaç tane sticker alıp sattığını, kendilerinden ne kadar sticker çıktığını görebilirsiniz. Bunların hepsi Copenhagen Flames çalışanları, koçları, oyuncuları ve görmüş olduğunuz üzere hepsi mass buy dediğimiz direkt Buff'tan, GamerPay'den, Buff Marketplace gibi sitelerden, Skins Monkey'den tak tak skinlerini koyulmuş, alınmış, paralar yatırılmış ve ne oldu? Bir gün içerisinde iki x para kazandılar. Hatta belki de iki x'ten daha bile fazla ve bunun bin tane alanını düşünürseniz deli dehşet bir kar orada çıktığını görebilirsiniz. Bunlar sadece basit liralar olarak elli altmış bin lira olarak gözükse dahi, ne yalan söylemem gerekirse birden fazla kişi yapıp piyasayı bu kadar etkilediği zaman ve piyasanın etkileneceği bir haber olduğunu bildikleri zaman çok büyük bir problem olması gerekiyor. Şimdi ge- gelelim, e, son konumuza. Böyle durumlarda Valve'un bunu yasaklaması gerekiyor ve oyuncu envanterlerine ve hesaplarına dikkat edilmesi gerekiyor. Ve özellikle Valve'un aynı Riot'un bizim, e, e-sporculara yaptığı gibi özel sözleşmeler vermesi gerekiyor. Çünkü bizde mesela maç fixlemek, betting yapmak, bu tarz her şey yasak. Tabii ki de C S G O'da da böyle şeyler yasak. C S oyuncuların da böyle şeyleri yapması yasak. Ama mesela market manipülasyonu yapılması ve bunun izin verilmesi çok çok büyük bir problem. Çünkü örnek veriyorum, iki üç ay önceden Farlig'de bu kadar sticker olsaydı ve herhangi bir Copenhagen Flames çalışanında bu kadar sticker olsaydı kimse boş yapmazdı. Ama bankruptcy'den tam tamına bir gün önce bu kadar büyük bir alım yapılınca bir soru işareti çıkıyor ve bunun aslında cezalandırılması gerekiyor. Bu en büyük problemlerden bir tanesi. Şu ana kadar kimsenin düşünmediği ve benim hiç kimse denk gelmediğim özel bir haber oldu bu aslında. Çünkü Bir sürü takım daha önce kapandı. Bir sürü oyuncu retire oldu. Emekli ayrıldı ve kimse de bunu görmedim. Ve bunu ilk kez görüyorum ve aslında ne kadar zekice bir loophole olduğunu, yani bir e, legal açıklık olduğunu burada görmüş oluyoruz. Ekstradan ekleyebileceğim bir şey yok. Tekrardan hatırlatmak isterseniz elinizde stickerlar varsa satın, almayın. Fiyatları gene düşecek. Düşünce alırsınız. İzlediğiniz için teşekkürler. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.